Arkadaşlar merhaba. Siyah ve beyaz üçgenler kullanılarak şekildeki gibi bir süsleme yapılmıştır. Bu süslemede toplam 75 siyah boyalı üçgen olduğuna göre kaç tane beyaz boyalı üçgen vardır? Şimdi bunu şöyle yapsak arkadaşlar. Belli bir yerden sonra tekrar ediyor ya. Şöyle kessem. Her defasında şöyle kesersem en son şunu kesmiş olacağım. Şimdi buradaki birinci bölme, hani burası ikinci bölme gibi adlandırırsam, birinci bölmede iki tane siyah, bir tane beyaz var. Hepsinde iki siyah, bir beyaz var. Toplam 75 tane siyah varsa zaten bir tanesi buradaysa geriye kalanlarda 74 tane siyah gelecektir. Her bölmede 2 tane siyah varsa demek ki 74 bölü 2'den 37 tane bölme gelecek. 37 tane bölmenin her birinde bir tane beyaz varsa 37 çarpı 1'den 37 tane beyaz vardır. Aşağıda bir ağaç dallanmasının oluşturduğu örüntünün ilk 3 adımı verilmiştir. Buna göre bu örüntüde 5. adımda oluşan yeşil dalların sayısı kaçtır? Şimdi birinci adımda 3 tane var. İkinci adıma bakarsam 3 artı 9 tane var. Üçüncü adıma bakarsam 3 artı 9 artı, bak 3, 6, 9, 3, 6, 9, yine 3, 6, 9'dan 27 tane. Demek ki dördüncü adımda 3 artı 9 artı 27 artı 81 tane var. En son 5. adımda ise 3, 9, 27, 81 ve 243. Yani hep 3'ün kuvvetleri geliyor fark ettiyseniz. Toplarsak şu ikisini topladım 30. 39 yaptı. 39 eklersem burası ne gelecektir? 120. 243'ün üzerine 120 eklersen ne gelecektir? 363'tür cevap. Aşağıdaki peçete üzerindeki desenler kırmızı ve beyaz kalplerin belirli bir düzene göre sıralanmasıyla oluşturulmuştur. Şekildeki kırmızı kalp sayısı beyaz kalp sayısından 32 fazla ise şekilde kullanılan toplam kalp sayısı kaçtır? Şimdi belli bir düzenden sonra tekrar ediyor. O tekrarın bittiği yeri bulmalıyım. Bak ben bunu burada kessem. Bak kırmızı kırmızı, yine kırmızı kırmızı, sürekli bunu burada kestim. Fark ettiyseniz. O zaman en son kestiğim yer yine aynı yer. Yani şurada kesmiş oluyorum. Şu benim için bir bölme, bir bölme, bir bölme şeklinde gidecektir. Bir bölmede kaç tane kırmızı var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bir bölmede 8 tane kırmızı var. 4 tane beyaz var. Aradaki fark kaç? 4. Şimdi kırmızı kalp sayısı beyaz kalp sayısından 32 fazla ise şimdi bir bölmede fazlalık 4 geliyor. O zaman fazlalığın 32 gelmesi için toplam kaç bölme olması lazım? 8 bölme olmalı. Çünkü 8 kere 4'ten 32 gelecektir bu fark. Peki bana toplam kalp sayısını istiyor. Sen toplam 8 bölme olduğunu buldun. Bir bölmede kaç tane kalp var? 4, 8, 12. Bir bölmede 12 tane kalp varsa 12 çarpı 8'den toplam 96 tane kalp vardır.
Farklı kitaplıklar tasarlayan bir mağazada aynı kenar uzunluklarına sahip 2 eş kare ve 3 eş kareden oluşan kitaplıkların genişlikleri sırasıyla 60 santim ve 85 santimdir. Buna göre aynı eş karelerden 10 tanesini bir araya getirdiğinde oluşan kitaplığın genişliği kaç santim olur? Şimdi sen şu uzunluğa A dersen şu uzunluğa da B diyelim. Yani A artı B ne geldi bak? 60. Aynısını sağ taraf için yaparsam burası yine A gelecektir. Artı bak burası da B, burası da B. 2 tane B neymiş? 85. Yukarı eksiyle çarpıp toplarsam B buradan 25 gelir. A ne gelecektir? B yerine yazarsam 35. Şimdi sen 10 tanesini yan yana koyarsan bak 3 tanesini yan yana koyduğun zaman bir tane A geldi, 2 tane B geldi. 10 tanesini koyarsan yine bir tane A gelecektir. 9 tane B gelecektir. A neydi buradan? 35. B de 25'ti. 9 çarpı 25 hesaplayalım. 45. Elde var 4. 225 geldi. 225 artı 35. Ne gelecektir? Cevap 260. Sema elinde yeterli sayıda bulunan özdeş kırmızı ve mavi çubukları kullanarak aşağıdaki örüntüyü oluşturuyor. Buna göre bu örüntünün 9. adımda kullanılan kırmızı çubuk sayısı mavi çubuk sayısından kaç fazladır? Şimdi arkadaşlar kırmızı çubuk sayısı mavi çubuk sayısı diyelim. Önce birinci adıma bakalım. Birinci adımda 6 tane kırmızı çubuk varken mavi çubuktan hiç yok. İkinci adıma bakarsam 6 tane kırmızı çubuk varken 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane mavi çubuk var. Üçüncü adıma bakarsam arkadaşlar 6 artı şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane kırmızı çubuk var. Peki yine baktığın zaman 3. adımda kaç tane mavi var? 9. Yani mavi bir adımda değişmezken kırmızı artıyor. Kırmızı bir adımda değişmezken mavi artıyor. Bu şekilde devam edecek. Dördüncü adıma bakarsam bu sefer kırmızı çubuk sayısı değişmezken mavi çubuk sayısı artacak. 9 taneydi. Artı diyeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ne geldi bak? 15 oldu. Yani 6, 6 artarak gidecek. Beşinci adıma bakarsam 6 artı 12 artı 18 gelmek zorunda. Bu değişmeyecek. Sonra 6. adıma baktığın zaman 6 artı 12 artı 18 değişmezken 9 artı 15 artı 21 olacak. 7. adıma bakarsam 6 artı 12 artı 18 artı 24 oldu. Bu sefer burası değişmedi. 9, 15, 21. 8. adımda ise burası değişmezken 6, 12, 18, 24 iken 9, buradaki 9, 15, 21 ne alacak peki? Burası artacak, 27 oldu. En son 9. adıma baktığın zaman kırmızı artacak. 6, 12, 18, 24, 30 oldu. Mavi değişmedi arkadaşlar. 9, 15, 21 ve 27. Peki ne diyor bana? 9. adımda kullanılan kırmızı çubuk sayısı mavi çubuk sayısından kaç fazladır diye sormuş. Şimdi çıkaralım.
Kırmızılar yukarıdakilerdi. Şunlar kırmızılardı. Çıkararak gidersem 30'dan 27 çıkardım 3. 24'ten 21 çıkardım 3. 18'den 15 çıkardım 3. 12'den 9 çıkardım 3. Bir de buradan ne geliyor bakın 6. Toplarsanız cevap 18'dir. Aşağıdaki şekiller belli bir düzene göre ilerlemektedir. Buna göre soru işareti kısma gelmesi gereken şekil aşağıdakilerden hangisidir? Bak, baktığınız zaman şurasını bir örüntü olarak kabul edersem. Bak, kırmızının burası açık, mavinin burası açık, yeşilin burası açık. Şu gördüğünüz kısımda ikinci örüntü olarak kabul ettiğin zaman bak, yeşilin burası açıkken tam çaprazı açık gelmiş. Mavinin burası açıkken tam çaprazı açık gelmiş. O zaman buraya kırmızı gelecek. Ve bunun tam tersi şurasının açık gelmesi lazım. O da Ceyhan. Aşağıda ilk 3 adımı verilen bir süsleme gösterilmiştir. Buna göre 10. adımda kaç kareden oluşan bir dikdörtgen meydana gelir? Şimdi baktığım zaman önce düşey olarak bakın. Burası 1, burası 3, burası 5. Hep 2 2 artmış dikeydeki dikdörtgen kare sayısı arkadaşlar. Baktığın zaman şimdi birinci adımda 1, ikinci adımda 3 dedim, üçüncü adımda 5 dedim. Bak 2 katının 1 eksi, 2 katının 1 eksi, 2 katının 1 eksi. O zaman 10. adıma baktığın zaman 2 katının 1 eksi 2 çarpı 10 eksi 1'den 19 tane düşeyde gelecek. Şimdi yataya bakalım. Burada bir tane var, burada 2 tane var, burada 3 tane var. Ya ikinci adımda 2 tane, üçüncü adımda 3 tane. O zaman 10. adımda da yan yana 10 tane gelecektir. 19 çarpı 10'dan 190 tane dikdörtgen vardır. Bir firma dörtlü ve sekizli olmak üzere iki farklı komodin üretmektedir. 4 raflı komodinlerin 16 destek ayağı, 8 raflı komodinlerin ise 24 tane destek ayağı vardır. Bu firmadan 25 tane komodin alan müşteri, komodinler için 488 tane destek ayağı almıştır. Buna göre müşteri kaç adet 8 raflı komodin almıştır? Şimdi sen 28, 25 tane komodinin kaç tanesi 4 raflı, kaç tanesi 8 raflı olduğunu bilmiyoruz. Atıyorum x tanesi 4 raflıysa 25 eksi x tanesi ise 8 raflı komodin olsun. Normalde bir tane 4 raflı komodinin 16 tane destek ayağı vardı. X tanesinde 16x'tir. Artı bir tane 8 raflı komodinin 24 tane destek ayağı vardı. 25 eksi x tane komodinin çarpı 24 tane destek ayağı vardır. Neye eşitmiş bu? 488'e. Çözelim bunu bakalım. 16x artı 24 çarpı 25 ne yapacaktır? 600 eksi 24x ne geldi bakın? 488. Burada 16x eksi 24x neye eşittir? Eksi 8x'e artı 600 eşittir 488. Bunu bu tarafa atalım. 8x olsun. 600'den 488 çıkarırsak ne kalır arkadaşlar? 112 kalır. Böl bakalım her tarafı 8'e. 112'yi 8'e bölersen bir kere var 8. 32, 14 geldi. X buradan 14'tür. Sana 8 raflı komodin sayısını istiyor. 25 eksi 14'ten cevap 11'dir.